Rüyada güzel çiçekler görmek daima iyiye yorulur. Gül görmek de fevkalade sayılır. Rüyasında yeni açan bir gül kopartan veya gülleri topladığını gören bir genç kızın kısmeti çıkar ve çok kısa süre içinde evlenir. Bir tek güzel beyaz gül kopartan veya alan kız veya erkek birden aşık olur. Bu çok hayırlı, saf ve temiz bir aşktır. Pembe gül koparan veya alan hem sever hem sevilir ve mutlu olur. Sarı gül alan yahut koparan çok sever ama aşk yüzünden sorunlarla karşılaşır. Bu insan zamanla mutluluğu bulabilir. Kayısı rengi gül koparan, alan ani kararla evlenir. Gül ne kadar güzelse ve güzel kokuyorsa mutluluk da o kadar büyük olur. Gül henüz goncaysa aşk zamanla gelişecek ve evlilikle noktalanacaktır. Gül iyice açmışsa veya boşanmış bir erkekle de evlenebilir. Bekar erkek de yaşça kendinden büyük yahut dul bir kadın alabilir. İyice açmış güzel gül renkliyse bekar erkeğin alacağı kadın çok varlıklı olabilir. Rüyasında başına göğsüne gül takan genç kız muhakkak evlenir. Rüyasında başına gül takan evli kadın eşinden kısmet alarak sevinir. Yine başına göğsüne gül takan yahut koklayan evli kadının bir süre sonra bir çocuğu olur. Güzel renkli yeni açmış gül, sağlıklı hayırlı evlat demektir. Kurumamış olması koşuluyla gül rüyası daima iyiye yorulur. Rüyasında bir gülün yapraklarını yolan insan kendi hatası yüzünden mutsuz olur. Gülü atmak, ezmek de yine insanın iyi düşünmemesi yüzünden neden olacağı mutsuzluktur. Buna karşılık gül toplamak, gül almak, gül dikmek, gülü vazoya koymak daima iyi sayılır. Bunlar evlilik, çocuk, kısmet, zevk, sefa olarak yorumlanır. Rüyada gül ağacı görmek de çok iyidir. Bahçede bir gül ağacı gören bir erkek mesleğinde çok ilerler ve hatta başa geçer. Bahçesinde gül ağacı gören kadın ün, bolluk ve mutluluk olarak hayatına devam eder. Bahçeye bir gül fidesi veya ağacı diken evli kimsenin çocuğu olur ve çok sevinir. Hayırlı bir evlat ömür boyu mutluluk kaynağı olur.